Uğur Bey, hakikaten dokuz gol, beş dört karşılıklı gol düellosu şeklinde geçen, tam manasıyla gol düellosu, evet gol düellosu böyle bir maç olsa gerek, keyifli, heyecanı yüksek, iki takımın da oynamaya çalıştığı, mücadele etmeye çalıştığı bir maç izledik. Nereden başlamak istersiniz? Savunma hatalarından mı, iyi oyundan mı, oynamaya çalışmaktan mı?
Jorge Jesus'un bu sezonki Fenerbahçe'si zaman zaman böyle skorlara imza atar. Çünkü e, bugüne kadar işte yaklaşık iki buçuk aydır yaptığımız programlarda dile getirmiştik. Jesus riski satın aldı. E, iyi bir hücum organizasyonu kurdu. Savunmada verilecek zafiyetleri, yüksek savunma hattında verilecek zafiyetleri iyi hücum hattıyla telafi edeceğini düşündü. İki tane yersem üç tane, üç tane yersem dört tane, dört tane yersem beş tane atacak bir takım yaratmalıyım diye düşündü. Planı, projesi buydu. Dün de Adana Demir maçında da aslında biraz bu sergilenmiş. dört iki biten maçta. Dün de Karagümrük maçında biraz bu sergilendi. Yani Jesus'un riski e, sezon başı satın almasının gösterisi. Doktor Jekyll, mister Hyde gibi dünkü Fenerbahçe. Ofansif becerileri, pozisyon zenginliği, üretimi ve değerlendirmesi açısından bakarsan olumlu şeyler söyleyebilirsin ama savunma performansı da e, son derece olumsuz. Bunu da üç ayrı pencerede ele alabiliriz. Bir tanesi bir Avrupa maçından sonra ilk defa Fenerbahçe bu kadar az rotasyonla sahaya çıktı. Normalde hep altı yedi oyuncu değiştirmesine alışığız Jesus'un. E, iki santrfor dışında iki santrforunu değiştirdi. İki santrfor dışında sadece bir değişiklik daha yaptı. Ee, Alioski yerine İrfan. sekiz oyuncu hafta içi oynayan A E K Larnaka maçında oynayan sekiz oyuncu bu maça çıktı ki normalde sezon başından beri çok alışık değiliz Fenerbahçe'nin Perşembeden sonraki pazar maçına, ki üstelik pazar oynanan bir maç. Yani Perşembeden pazara e, yetmiş saat. Bitimine bakarsan altmış sekiz saat. altmış sekiz saat sonra maça çıktı Fenerbahçe. altmış sekiz saatte bu kadar az değişiklik yaptığına pek şahit olmadık. Birinci pencere bunu açabiliriz. Yani enteresan bir şekilde Jesus bu sefer çok yoğun bir rotasyon yapmadı. Biraz bence de fiziksel, mental yorgunluk vardı. İkinci pencere Salah'ın Fenerbahçe'ye geldiğinden beri en kötü maçını oynaması ve dört golün üçünde bir direkt hatası olması. Salah'ın böyle hata yapmasına alışık değiliz. Elbette her insanın böyle günleri olabilir. Muazzam performanslar gösterdi. Defalarca takımını kurtardı. Onun da kötü günü olacaktır. Kötü bir gün geçirdi ama Salah'ın kötü gün geçirmesi biraz da beklenebilecek bir şeydi. Biraz sürpriz değil çünkü bütün maçlarda oynuyor. Fenerbahçe'nin hemen hemen her pozisyonu derin, derin olmayan tek pozisyonu savunma göbeği oldu. Ha dörtlü savunmayla oynarsan orası da yeterli gibi görünüyor ama Fenerbahçe zaman zaman üçlü savunmayla oynadığı için zaman zaman üçlü savunmayla oynuyorsanız aslında beş ya da altı stoperiniz olması lazım takımda. Ama Fenerbahçe'nin elinde dört net stoper var.
Lemos, Henrique, e, Szalai ve Serdar Aziz. Yani sezon başı kadroda olan Kim Min-jae, Tisserand, Novak, Lemos ve Kolker. beş tane stoper bugün yok. Belki onlardan biri ikisi tutulabilmiş olsa ya transferde bir stoper daha katmış olmak isterdi belki Jorge Jesus kadroya. Dolayısıyla Szalai sürekli oynadı. Szalai sürekli oynayınca da Szalai'nin bir noktada zafiyet göstereceği belliydi. O zafiyeti de dün gösterdi. İkinci başlık. Üçüncü başlık da zaten görüntülerle de biraz onu konuşacağız. Pirlo'nun Karagümrük'ün Fenerbahçe'yi iyi çalıştığını düşünüyorum.